Arkadaşlar videoyu tekrardan açtım. Şimdi çıkan mı kalan mı yapacağız? Öncelikle telefonu şuraya koymam lazım.
Ya arkadaşlar ama sak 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 yapıyor.
Bir bekle. Hayır, sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
Hadi. O çıkan mı?
Oynamıyorum.
Hayır. O çıkan mı kalan mı?
Kalamız.
Sen söyle, tamam mı?
Ne? Mama.
Çıkan mı kalan mı? Hadi. Hadi artık ya.
Mutlu.
Hadi.
Çıkan mı?
Çıkan dedin artık.
<laughs> Hayır, hayır.
Hadi artık.
<laughs>
Öykü ben oynamayacağım. Ya hadi. Şaka şaka. Hadi çıkan mı kalan mı?
Hayır.
Aa, bir kedi var mı? Aa, aa. Ali maça gitti, maç bitti. Biletler boşa gitti. Öykü sana besin arkadaşlar, kalan ebe oluyor değil mi?
Evet.
Hadi say bakalım kaç. Kamerayı hemen elime alıyorum. Ve say bakalım.
Al yirmi.
Hayır, sayma sen bence. Sen sayma, sen bekle. Ben sana bitti derim. Arkadaşlar nereye saklanacağımı çok iyi bilirsiniz. Hayır. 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 Hayır.
Bitti.
Arkadaşlar balkona saklandım. Beni buradan bulamaz diye biliyorum. Ben onu ebelerim kesin. Biliyorum ben. Yaramaz huylarımı. Ses kalın arkadaşlar. Şu anlıkta saklandım. Çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak?
Seni.
Arkadaşlar! Kaçın! Hayır! Arkadaşlar! Evet dedim arkadaşlar.
Ya.
Tamam, şimdi ben ebe olayım. Hadi sayıyorum. Sen bence...
Ver.
Hayır, sen tutma. Tamam. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, evet.
Gelmek yok.
Evet, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan öbür sebe. Hadi bakalım. Öykü şimdi. Bakalım göreceğiz.
Balkonda.
Deme ya.
Ve Öykü. Niye burayı bozdun? Hadi çık. Buldum seni. Bak ebelemeye gidiyorum.
Ama bulmak yok dedim.
Vardı.
Yok.
<laughs> Bulunca biz nasıl ebeleyeceğiz peki?
Oynamıyorum.
Ebe. Sırayla o.
Oynamıyorum.
Sırayla zaten.
Oynamıyorum.
İyi gene ben sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Anne görmek yok.
Tamam. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağ sol saklamaya nöbeti ve. Hadi bakalım. Bulalım bakalım Öykü'yü. Nerede? Aa. Ay, bir şey olmadı. Burada yok.
Mutfağa bak mutfağa.
İyi, tamam. Yok mutfakta. Aha. Arkadaşlar. Evet.
Evet.
Ebeledim. Say bakalım.
Ebeledim, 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 ebeledim.
Say bakalım Öykü. Öykü say.
On, yirmi ama
On yirmi ama.
Ay.
Buraya saklan. Bak mutfağa.
Videoyu kapatmışsın. Özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Kayıt durdu, tekrardan yapmamız gerekiyor. Çünkü şey oldu. Nasıl desem. Öykü şey yaptı. Hile yaptı çünkü bak daha geç.
yok, sen hile yaptın.
Hı hı.
Görmek yok dedim.
Ben ne yaptım arkadaşlar?
Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Niye?
Çünkü sen hep sık sık yaptın.
Tamam. Sayıyorum. Neyse. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam son son saklamayan öbüsü ve. Hadi bakalım. Şimdi göreceğiz. Nerede bakalım? Nerede? Nerede, nerede, nerede? Evet! Evet!
Evet, evet, hayır, ben burayı ya oynamıyorum.
Kapıyı ebeledik. Kapıyı ebeledik. Kapıyı ebeledik. Ne yaptı?